Şimdi bu normal iç peçeyle bir şey yemek istediğimiz zaman böyle oluyor. Ve buna karşı bir ürün çıkarmışlar. Deneyip göstereceğim. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bunun çöpü uçmasın. Okey. Şimdi bunu deneyip geliyorum. Şöyle gölgeliymiş aynı anda. Şimdi bununla bir şey yemeye çalıştığımızda bakalım nasıl olacak. Evet, şurası örtüyor tekrardan. Şöyle yapsak. Kaldırıp bir şey yemeye çalıştığımızda hala burası örtüyor. Ben çok beğendim. Kumaşı da Arap tülü kumaşı. Puanım 10 üstü 10.